Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sola Smash oynayacağız. İlk önce arkadaşlar başlıyoruz. Çok merak ettim ha. Şimdi bittiniz oğlum. Bittiniz. Arkadaşlar, bundan seri olmasını istiyorsanız videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Özür dilerim ya. Dur, canavar yollayacağım. Arkadaşlar, ben de bu oyunu bilmiyorum. Daha yeni oynadım arkadaşlar. Birazdan dünya gidiyor. Of of of. Oo, dünya bitti. Arkadaşlar, dünya bitti, haberiniz olsun. Şu an solucanlar geliyor. Tövbe estağfurullah. Dünyanın içinden geçelim. Anam. Galiba gereğinden çok oldu. Dünya yok artık. Geliyorum abi. Aha, bu çok güçlü. Bunu hiç kimse bırak. Bunu arkadaşlar. Arkadaşlar, ben arada böyle saate bakmış olabilirim çünkü can dersim var. O yüzden arkadaşlar bu videoyu hızlı yetiştirmeye çalışıyorum. Heh. Şimdi bitti. Hiç denemediğim şeyleri yapıyorum. Karıştırıyorum. Milyonu. O ben milyonu içinden geçeceğim. Of of. Tablet kastı. Donuyor. Şu an arkadaşlar <laughs> görmemenizi istiyorum. Dünyanın içinden geçtik. 0 milyon kişi var. Arkadaşlar. İşte. Oo, bu ne? Kardeşim sen bitsen. Şu an gerçekten bitti. Solucanlarım geldi. <laughs> Burası ne dünyasıysa bitti. Çünkü tabletim de dolmak üzere. Bitti. Bittiniz kardeşim, bittiniz. Burada şu an çok kişi ölü. Hakkınızı helal edin. Bakın. A, İk, Al, Alperen ismini dünyaya yazıyorum. Tüküreceğim, hazır mısınız? Puh!
Aha, tükürümle yok eden. Dur arkadaşlar. Alperen ismi. Dünya artık. Aa, bakın arkadaşlar. Alperen dünyası. Diston plan o ne ya? Arkadaşlar oyun dondu. Şundan çıkalım. Bu çok saçma. Aha, ben burayı daha yeni gördüm. Sen bittin kardeşim. Sen şu an bitmek durumundasın. 0 milyon kişi öldü ama. Burada çok az kişi var. Arkadaşlar şu an bunu kırdık. Ha, bu ne? Oo, çekirdek kırıldı. Arkadaşlar dünyaya bu gezegenlere ilk adını yazan kişi ben olacağım. Bu değil. Dur. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan saygı. Tükürük. Pat pat pat. Şimdi arkadaşlar bu kırılmıyor. Ben buna çok vaktimi harcamayacağım. Daha çok daha çok. Venüs, Venüs. Senin ruhun olacağım Venüs. Venüs. Sen bittin Venüs. Sen benden kaçacağını sanıyorsun ama kaçamazsın. Seni donduracağım. Dondurma olacaksın. Dondurma Venüs ismi gelecek. Galaksi araştırıcıları da ooo, çok güzel bir şey fark ettik. <laughs> Zombi, zombi gezegeni. Hadi bakayım. Şurada iki göz yapalım. Oo, yanarlı dönerli. Göz olacak. Korkunç gözüktü, bakmayın. Oy, arkadaşlar. Sinek geliyor. Sinek geliyor. Bu ne? Oo, biz de saldırıyoruz. Oo, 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 oo. İçinden geçtik arkadaşlar. 0 milyon kişi hayatta. Allah rahmet eylesin. Venüs yok artık. Jüpiter. Aa, bak en büyük dünya diyorlar ama büyüklükten küçüğe geçeceksin. O kadar büyüksün ki. Bakıyor.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Oo! Bir vuruşta sıfır. <laughs> Kaç kişi? Jüpiter'de kaç kişi hayattaydı merak ettim. Bir kişi vardı. <laughs> Kaç kişi var ya? Kaç kişi? Hadi ya. <laughs> Ne yapıyor? Aman boş ver. <laughs> Zaten burada sıfır kişi var. Burada nasıl hayat olsun ki? Satıyorum. Ya bu ne ya? En iyisi bu. <laughs> Hiçbirinde yok ki. Ben bunda of of içinden geçtim. Dünya artık yok. Sana uzaylılarımı gösteririm. Bak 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 bak. İçinden geçer. Oy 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 oy. Artık dünyada arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Stresinizi atarsınız. Stresinizi atmak istiyorsanız bunu yapın. Hop, hop, hop. Aa, uf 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 of. Ben de arkadaşlar başlıktan da görüp yapabilirsiniz. Yazabilirsiniz bir kere. Ya da aklınızda tutup yapabilirsiniz. Ve of of arkadaşlar ben bunu yetiştirebilirim. Arkadaşlar. <clears throat> Üf. FBI geldi sandım. İçinden geldi. Yok artık. Jüpiter, Satürn. Bu nasıl bilmiyorum. Arkadaşlar burada hiç kimse yok ki ya. Ah. İşte sen bittin kardeş. Oo, bu yeni gelen güncelleme sanırım arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu yeni gelen güncellemeleri bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakayım. Heh. Arkadaşlar şimdi. Ne yapıyor ki? Hiçbir şey anlamadım. Gönder daha çok. Anlamadıysak gönder baba. Gel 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 gel. Arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Çünkü korkabilirsiniz. Ama ben zaten bunu biliyorum. Aha, aha. Yanlışlıkla bir şey daha yaptık ama. Neden ya? Neden? Neden? Bunu neden böyle yapamıyoruz? Oh, geldim geldim. Bunu hiç kim ben bunu hiç kullanmadım, merak ettim. Hiç kullanmadım diyorsam arkadaşlar 9 dakikaymış. Hadi bakayım. Ya çok var. Arkadaşlar şimdi şu uzaylı kara delik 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 ne ya delik içine çekiyor.
Ama bak, meteor yağmuru göndereceğim biraz. Uf uf. Hiç kimse ölmedi. Meteor yağmuru. Hiç kimse öldürmedi. Ama şimşekler herkesi öldürdü. <laughs> Arkadaşlar. Yo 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 7 ve yes. Hadi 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 hadi. Oo, artık bu yok. Arkadaşlar, siz böyle merak ettikleriniz, sevdiğiniz oyunlar varsa bana yorumlardan yazın, ben de çekeceğim. Ya bu çok sıcaktır şimdi. Bunu bir soğutalım şu ateş. Ateş gitsin ateş. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. <clears throat> Umarım beğendiyseniz videoma like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdilik. Bunu yolluyoruz. İş biter. Arkadaşlar, siz de böyle stresinizi atabilirsiniz. Arkadaşlar, burada sizden 10 like gelirse yüzümü, gerçek yüzümü göstereceğim. Yani facecam'imi göstereceğim arkadaşlar. Yani bu çok güzel. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.